Vaziyette geziyorlardı. Dini alet edip de ben dindarım, ben din için savaşıyorum deyip de benim dinimi oyuncak etti. Yani ettiler, etti. Kim artık üstüne alınıyorsa. Ben bunu Allah rızası için örtüyorum. Ben bunu Allah rızası, Allah bana emrettiği için, başımdaki emrettiği için değil. Allah bana emrettiği için kapatıyorum. Kimse de gelip de benim, ister kim olursa olsun bunu şöyle ucuna dokunmaya haddi yok. O eli kırarım. Bayrağım için de kırarım, ülkem için de kırarım, bu eşarbım için de kırarım. Bu kadar basit. Düz mantık düşünelim. Yani benim yetiştirdiğim 18 yaşında, 16 yaşındaki genç diyorsa ki yurt dışına gideyim, hayatımı kurtarayım. O zaman benim ülkem geriye gidiyor. Benim umudum gençlikte. Gençlere kim nasıl yardımda bulunuyorsa benim oyum ona. Sağcıymış, solcuymuş, arkacı, öncü hiç fark etmiyor. Ama şu anda gönlüm yine diyorum CHP'den yana. Vatandaşın nabzını şöyle söyleyeyim, ortalıkta büyük bir pahalılık var, bu kesin. Yani.